Bence.
Ya bu arada Galatasaray'da en son Rijkaard kamp sistemini, kamp uygulamasını, bak bir şey daha söyleyeyim.
Bak buluyor, bak bir şeyler buluyor şimdi.
<laughs> Kamp uygulamasını kaldırmıştı. Ama o kadar kötü bir performans sergiledi ki o süreçte Galatasaray. O zaman kulakları çınlasın, Başkan Adnan Polat'tı. Kamp sistemini yeniden geri getirmişti.
Hı.
Yani Türk modeli Türkiye buraya uygun değil, bu model uygun değil demişti. Ama Fatih Hoca yeniden Galatasaray'da özellikle iç saha maçlarında kamp sistemini yıllar sonra, belki 10-15 sene sonra kaldırdı. Oyuncuları kampa almıyor.
Ne yapıyorlar? Maç günü Florya'ya gidiyorlar.
Maç günü öğleden sonra Florya'da toplanıyor takım ve direkt stada
Hı. Direkt Avrupa modeli yani.
Ama biraz da bu şeyle de alakalı bence.
geçiyor.
Ya tabii tabii. Yani, ha.
Covid'le alakalı yani.
Yani Avrupa modeli 3 haftadır uygulanıyor bu Galatasaray'da.
<laughs> Sonuçlara da olumlu yansıyor.
Şu anda sonuçlar olumlu yansımış durumda. Bundan sonra da devam etme kararı alınmış. Yani oyuncular zaten profesyonel davrandıktan sonra sorun yok.
Yani bilmiyorum ne kadar etkiler etkilemez de iç sahada da kampa girmek de sıkıcı biraz ya tahmin ediyorum futbolcu
Evet tabii.
Yani.
için yani. Çünkü İstanbul'a gidiyorlar, otelde kalıyorlar yani.
Doğru.
Yani işte ne bileyim gece 8'den sonra zaten teknik direktör falan görmüyordur oyuncu yani orada.
Yok canım. Aynen.
Orada PlayStation falan oynuyorlar odalarda yani.
Alışkanlık. Robben mesela geçen maça bisikletle gelmişti. Onun videosu vardı. Bisiklete binip.
Hı.
Tabii Hollanda'da olduğu için.
Ya o çok meşhurdur, dolanır ya Metin Tekin elinde torbayla maça gidiyor yıllar önce.
Evet.
<laughs>
Onun gibi şeylerde de öyle. Avrupa takımlarında da öyle. Yani
Ya bence yavaş yavaş belki değişir bu durum. Var mı Galatasaray basketbol takımı ya da voleybol takımı ile ilgili?
Ya canım biz haber veriyoruz lütfen yani. Senad Bey
ne yapıyor
Tamam ben de bak Salih Beşiktaş'ta demişler.
istemiyor musun yani?
Fatih Terim'in doğum günü vesaire bilmem ne bir şey.
Ayrıca bunu Fatih Hoca zaten söylemişti kamp yapmıyoruz diye.
Neyi?
Hı.
Fatih Hoca söyledi ya.
Yok, ne zaman söyle? Ne zaman söyle?
Söyledi mi? Hakikaten.
Ben duydum bunu daha önce.
Hı.
Yani bir yerden duydum ama bilmiyorum.
Yani Florya'da diyor ki tam bir böyle huzur hakim, neşe hakim böyle.
Abi yani bunu biraz da rakipleri sağlıyor.
Hiç mi olay? Hiç mi olay yok yani?
Olay işte Falcao.
Ha.
Yani Galatasaray'ın derdi de Falcao şu anda sıkıntısı. Diagne geçti. Artık problem çocuk Falcao oldu. O da zaten yavaş yavaş.
Ya antrenmanın çıkmaması ilginç ama ya hakikaten.
Ya iki nokta.
Bak ta sen Rize maçında oynar diye bekliyor şeyler demiştin doktorlar değil mi?
24 Ekim'den bu yana Falcao Galatasaray takımıyla antrenman yapıyor.
Ha. Oo.
Yani çok ciddi bir süre. Ama artık Florya'daki kimle konuşsam onlar da artık yani biz yavaş yavaş Falcao'yu Amerika'ya hazırlıyoruz görüşündeler.
Hmm. Hmm.
Yoksa herhangi bir tedavi gördüğü vesaire yok. Oyuncu risk almıyor sadece. Ama tabii bunda biraz da Cagney'in performansı etkili.
Ya hakikaten mesela ne yapıyor? Tesiste salonda falan mı çalışıyor?
Yok, sağdan işte takımdan ayrı saha çalışması yapıyor. İşte düz koşuydu, güçlendirmeydi vesaire.
Hani Amerika hazırlanıyor de bugün de bir paylaşım yaptı New York'tan. Eşi yanılmıyorsam ses sanatçısı, şarkıcı mı yani bilmiyorum.
Eşi klip çıkar, klip yayınlamış. Ha şarkıcı. Ha.
Eşi şarkıcı,
Hani o da Amerika'ya o yüzden
O da belki de işaret.
eşinin yeni klibi çıkmış, onu paylaşmış.
hayır Amerika'da çıkınca New York'ta hayır şey belki hakikaten dediğin gibi
Merak edip baktık biz de. <laughs> Ne diye. He.
Yani ama gidecek.
Amerika iddiaları. Hani orada demek ki belki hani gerçek anlamda kafayı oraya koymuş demek oluyor.
Ya zaten aldığı teklif de kötü değil yani aslında yani. Tabii ki Galatasaray'da aldığının gerisinde ama oyuncunun Amerika'da kariyerini sürdürmeyi düşünsün.
Hayırlısı olsun. Bitirebilir miyiz Naci?
Estağfurullah.
Tamam. Galatasaray'da konuştuk. Teşekkür ediyoruz. Haftaya yine aynı gün saatte inşallah görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.